Diyorum.
Evet.
Hatta hatta senin tuttuğun balıkları da ayrı koyduk kovaya. Bak şöyle. Aa bak bak o.
Bir de şunu göster. Ay bu değil.
Evet o bir tane de büyük balık yakaladı.
Şu şu. Bu bu. Buydu.
Onu yakalayınca çok sevindin, sevindin değil mi?
Hı hı.
Öyle tahmin ediyorum. Çok keyif aldın. Peki Abdülhamit, şunu söyleyeceğim. Kendi yaşıtındaki arkadaşlarına ne tavsiyede bulunursun?
Hani kendi yaşıtındakilere veya daha küçük ve daha büyük olabilirler.
Evet.
Hepsi balık tutmayı öğrensin. Çok zevkli bir iş.
Keyifli diyorsun değil mi?
Keyifli, evet.
Evet. Son olarak duygularını alayım. Son olarak da herhalde <laughs> bir sonraki avda buluşmak dileğiyle mi diyoruz? Herkese rast gelsin diyoruz. Doğru mu? Biraz heyecanlandık mı? Kamera karşımızda olunca biraz zor oluyor herhalde.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize rast gelsin.
Aa bak ben bunu söylemeyi unutmuştum. Evet dostlar.